Ve son olarak kardeşlerim, eğer küs olduğunuz kardeşiniz 3 gün bitti, dedi ki ben artık kardeşimle barışacağım, onunla helalleşeceğim, ona özrümü beyan edeceğim deyip size çıka geldi. Eğer siz onun özrünü kabul etmez, onun elini boş çevirirseniz, o zaman ne olur şu hadisi iyi dinleyin. Bu hadis senin ve benim gibi düşünen aciz kullar için de yetmeyecekse, o zaman senin ve benim için Allah'ın rahmeti nasıl umulur onu bilemiyorum. Bakın Müslim'de geçiyor hadis. Herhangi birinizin tevbe etmesinden dolayı, ne olur kardeşlerim şu hadisi iyi dinleyelim. Herhangi birinizin tevbe etmesinden dolayı, herhangi birinizin tevbe etmesinden dolayı Allahu Teala'nın duyduğu hoşnutluk, herhangi bir kulun, herhangi bir günahkarın tevbe etmesinden dolayı Allahu Teala'nın duyduğu hoşnutluk, ıssız çölde giderken üzerindeki yiyecek ve içeceğiyle birlikte devesini elinden kaçıran, arayıp taramaları sonuç vermeyince deveyi bulma ümidini büsbütün kaybederek bir ağacın gölgesi altında yatan, derken yanına devesinin geldiğini görerek yularına yapışan ve aşırı derecede sevincinden ne söylediğini bilmeyerek Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim diyen bir adamın hoşnutluğundan, sevincinden daha fazla sevinecektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah senin gibi aciz bir kulun tevbesine seviniyor ise, özür dilemenden dolayı gök kapılarını ardına kadar açıyorsa, alemlerin Rabbi olan Allah, kibriya sahibi Allah, cabbar olan Allah, en büyük, en yüce, en kudretli, en alim, en merhametli olan Allah, eğer senin bu tevbe etmenden dolayı hoşnut duyuyorsa, ey aziz dostum, sen nasıl olur da bir müminin sana karşı gelip de özür dilemesini elinin tersiyle itersin? Sen Allah'tan daha mı azizsin? Sen Allah'tan daha mı cabbarsın? Yoksa yeryüzünün bütün serveti sana mı ait?
Evet, Allah zina eden, Allah bana harp açıp diyen, faizi kendine helal kılan bir adamı, o adam kendisine gelip de Ya Rabbi beni affet dediği anda hoşnutluk duyuyorsa, Allah kendisine ortak koşan bir adamı ve kadını, benim ilahım Ya Rabbi hem sensin hem de falancadır diyenler pişman olduklarında alemlerin Rabbi olan Allah onların tevbesinden hoşnutluk duyuyorsa, hırsızlık yapan, kadın satan, adam öldüren, hatta bir değil binlercesini katleden bir adam tevbe ettiğinde Rahman ve Rahim olan Allah, Aziz olan Allah, Celil olan Allah, Cabbar olan Allah, Mütekebbir olan Allah, Mennan olan Allah, Azim olan Allah, en yüce isim ve sıfatları üzerinde barındıran Allah, o devesini kaybedip bulan adamdan daha fazla seviniyorsa, o zaman sen de kardeşinin sana gelip de senden özür dilemesinden, senden bir büyüklük yapmasından o zaman hoşnutluk duy. Ama duyamıyorsan o zaman bu hadisten dolayı kalbini kına, yüreğini kına, nefsini kına. Halbuki sen acizsindir, acizliğini kına.